Ebu Bekir'in aşkını duysam kalbimde, beynimi kemiren şirkten kurtulsam, hicreti kendime yoldaş edinsem, mağaranın eşiğinde güvercin olsam, mağaranın eşiğinde güvercin olsam. Haydi bakalım. Ben içimdeki benliği tek tek eritsem, ben kalksam ve dirilsem, imanımla yücelsem, içimdeki benliği tek tek eritsem, içimdeki benliği tek tek eritsem. Şimdi yine söz ve bestesi bendenize ait bir eser. Adını anıyorum, geceler uyanıyor, gönül bağında bir can, bak sessizce ağlıyor. Haydi bakalım. Hep beraber. Adını anıyorum, geceler uyanıyor, gönül bağında bir can, bak sessizce ağlıyor. Adını anıyorum, Geceler uyanıyor, gönül bağında bir can, bak sessizce ağlıyor. Sensiz geçen günlere ah, yanıyor hep gözlerim. Ah, arşa çıkmış feryadım, güneşi ağlatıyor. Sensiz geçen günlere ah, yanıyor hep gözlerim. Ah, arşa çıkmış feryadım, güneşi ağlatıyor. Hep beraber. Adını anıyorum, geceler uyanıyor, gönül bağında bir can, bak sessizce ağlıyor. Adını anıyorum, geceler uyanıyor, gönül bağında bir can, bak sessizce ağlıyor. Sensiz geçen günlere ah, yanıyor hep gözlerim. Arşa çıkmış feryadım, güneşi ağlatıyor. Sensiz geçen günlere ah, yanıyor hep Verip arşa çıkmış feryat, güneşi ağlatıyor. Şimdi sizlerin çok yakından bildiğinize inandığım bir eser. Herkes şöyle cep telefonlarını bir çıkarabilir mi? Markasına bakmayacağım, merak etmeyin. Beni takip ediyorsunuz değil mi Instagram'dan? Peki Marmara Müziğin YouTube kanalını takip ediyor muyuz? Onu da takip edelim. Şimdi ışıklarını yakalım. Ben bunlara özgürlük meşalesi diyorum. Hep beraber söyleyeceğiz. Ağlama karanfil. Telefonu olmayanlar var. Bak ben bu hafta çok rahatsızdım. Belki bu program bile olmayabilirdi. Şimdi sizler bizim bu yokluğumuzu göstermeyeceksiniz. Ağlama Karanfil'i hep beraber söyleyeceğiz. Söz mü? Haydi bakalım. Hazır mıyız? Ağlama. Yeşerecek sevdan kutlu tohumlarla, körpe dudaklarda. Bir daha. Ağlama. Yeşerecek sevdan kutlu tohumlarla, körpe dudaklarda. Aldırma söylenen o sözlere, sen dağıt etrafa mis kokunun, umudu sevgi, özlemleri ve hasretleri. Aldırma söylenen o sözlere, sen dağıt etrafa mis kokunun, umudu sevgi, özlemleri ve hasretleri. Davulları biraz kaldı, davulları biraz açar mısın davulu?
İlk kıta ağlama karanfil. Daha canlı, haydi bakalım. Ağlama. Bravo. Ağlama karanfil, beni de ağlat. Sil gözyaşlarını. Yeşerecek sevdan kutlu tohumlar körpe dudaklarda. Aldırma söylenen o sözlere, sen dağıt etrafa mis kokunu. Umudu sevgi, özlemleri ve hasretleri. Aldırma söylenen o sözlere, sen dağıt etrafa mis kokunu. Umudu sevgi, özlemleri ve hasretleri. Evet, sağ olun, var olun. Şimdi vuslat mı, hasret mi?